Valideni mi düşünürsün?
Düşünmemek mümkün mü? Ben eşikten giremeden göçüp gider diye aklım çıkar.
Allah'ın izniyle yetişeceğiz. Tasa etme.
İnşallah.
İbrahim Bey de bitap haldedir şimdi. Hesapsız yere gönlünü kırdı. İnşallah bu ziyarette gönlünü alırız.
Babam kindar değildir. Sen derdini açınca geçmiş hadiseleri unutacaktır.
Yine de bize gönlü hem kırgın hem de kızgındır.
Babalar ne kadar kızgın olsa da beklerler ki evlatları onların gönüllerini alsın. O vakit bütün kırgınlıklarını silip atarlar.
İnşallah. İnşallah.
Siz Murat Han ile aranızdaki kırgınlıkları nasıl düzelttiniz? Haddimi aştıysam kusuruma bakmayın şehzadem. Sizi tahttan indirdiği bize kadar ulaştı da.
Dersin ki nasıl oldu da boyun eğdin. Taht tacı baban dahi olsa nasıl bırakıp gittin? Değil mi? İnsan doğru olanın ne olduğunu sezinlerse hiçbir dünya malına tamah etmez Gülşah Hatun. Ben inandığım, hakkı gördüğüm için buna rıza gösterdim.
Ben zorla tahttan indirildiniz diye bilirdim şehzadem.
Ne ettiysem kendi rızamla ettim. Yoksa onca mazlumun kanı dökülecekti. Kardeş kardeşi kıracaktı. Ama karşımda babam olduğu için eğriye doğru demedim. Şayet yanlışı, hatayı babam dahi yapsa safında yer almam. Doğru bildiğimi yaparım. Yüzüme kara çalmaktansa yağız yere girerim daha iyi.
Töreli soylu kadınsın. De bana, babanın verdiği her kararın ardında mı dururdun? Doğruyu yanlışı hiç mi hesap etmezdin?
Ama babadır o şehzadem. Kolundur, kanadındır. Sorgulamak olur mu?
Karar yanlışsa, mazlumun hakkı araya girerse, kim olursa olsun o kanadı kırıp atacaksın Gülşah Hatun.
Yakında burada olurlar. Gülşah Hatun yanlarından ayrılıp bize gelene kadar hamle yapmayacağız. Ben işaret vermeden sakın kimse kendini açık etmesin. Gülşah Hatun'a bir zeval gelmeyecek. Hata yapanın sonu ölüm olur. Şimdi herkes oyununa dönsün. Haydi!
İçeride tertibi alın. İçeriler içeride tertibi sağlayacaklar şehzadem.
Hoş geldiniz beyim.
Turgut Bey yok mu? Burayı o işletirdi.
Zavallı. Anası vefat edince köye defnetmeye gitti. Buralarda emaneten bana bıraktı.
O vakit aç kulaklarını, bizi iyi işit. Saruhan Sancak Bey, Şehzade Mehmet bu gece burada ekabiriyle konaklayacak.
Ne kimsenin haberi olsun ne de ters bir şey.
Şehzademiz başımız üstüne beyim.
Mehmet,
Hayrola Gülşah Hatun?
burada kalmasak.
Civarda taşandan başka konaklayacak yer yok Gülşah Hatun.
Gitmek isterim. Burada kalmayalım şehzadem.
Gülşah Hatun'a dikkat edin. Canına bir zeval gelmesin.
Gelen giden yok beyim. Sezdiler mi dersin?
Ne bir iz, ne bir alamet. Anlamaları imkansız. Bir müddet daha bekleyelim. Gerekirse biz üstlerine gideriz.
Herkes saklansın! Herkes saklansın, çıkmayın dışarı!
Dumandan kaçan kora düşecek. Gördüğünüzü indirin.
Çıkmayın dışarı!
Buradan çıkmamız lazım.
Çıkmayın dışarı! Sağ komandan bekleyin! Dayanın!
Has durun yiğitlerim. Kapıdan kimseyi komayın.
Arka kapıdan! Arka kapıya!
Gel beyim.
Bunu bize neden yaptın Gülşah Hatun?
Karşında gördüğün Karamanoğlu İbrahim'in kızı değil artık. Şehzade Mehmet'in hatunu Gülşah.
Kellesini alın Zağnos. İbrahim Bey'e gönderin. Akıbetini görsün.
Alın.